Ve uzmanın kapısını çalan kadınlar Türkiye'de sizce yaşamıyor mu?
Peki siz evli misiniz?
Evet, evliyim.
Hiç aldatılma şüphesi yaşadınız mı eşinizden dolayı?
Eşim ikinci bir eş alabilir. Bu izni ben evlenirken kendisine verdim.
Var mı şu anda ikinci bir eşi eşinizin?
Hayır yok. Hayır yok.
Neden yok?
Almak isterse alabilir. Bunun nedenini ben cevap veremem.
Peki e, eşinizin ikinci eşine bir yasal düzenleme getirirse devlet, kendinizi rencide olmuş hissetmez misiniz?
Eğer hayır, bu iş zaten yasal düzenleme olursa arkadaşlar, hiçbir erkek elini kolunu sallayarak ne bir metrese ne bir sevgiliye ne de ikinci bir eşe sahip olmaz. Çünkü yasal yükümlülükler bu işi sınırlama getirir. Dolayısıyla da zina artık suç hükmünü alır. Herkes de gönlüne estiği gibi, içinden geldiği gibi param var diye gidip herhangi bir kadınla olamaz.
Yani burada imam nikahlı eşleri maddi bir güvence altına almak adına mı böyle bir şey
Peki siz diyorsunuz ki bu durumu
Bakın, imam nikahlı eşlere takılıyorsunuz.
söylüyorsunuz?
Metreslere de takılıyorum ben. Birçok hayat kadını şu an mağdur değil mi? Değil mi? Yani psikolojisi bozulmuş bir sürü hayat kadını var. Psikolojisi bozulmuş bir sürü evlenmeyen genç kızımız var kırk yaşlarında. Veya bir erkek tarafından on günlük ilişki sonrası terk edilen bir sürü kadın var. Yok mu? Çocuğu olmuş, hamile, çocuğunu aldıran, kürtaj yaptıran. Bunların için hiç
Yani böyle bir uygulama olursa evde kalmış kızlar diyorsunuz ya, yani e, kızların evlenme oranını arttırmak mıdır bu amaç?
böyle bir... Bakın, Kazakistan'da altı yıl önce arkadaşlar kadınlar bir eylem yaptı. Eylem şuydu: kadınların evde kalması ve zinanın inanılmaz derecede artması. Hayat kadınlarının da artması dolayısıyla. Bu eylem sonucunda Kazakistan'da şu an çok eşlik resmi. Ve bu kadınların eylemi sonucu ortaya çıkmış bir durum.
Peki belediyelerle nasıl bir bağlantınız var? Şu an Bahçelievler Belediyesi'ne bir seminer vereceksiniz.
Belediyelerde,
Ne anlatacaksınız bu seminerde?
belediye, bugün benim seminer konum uzun evliliklerin sırrı. Belediyelerle ücretsiz olarak kendi branşım noktasında aile içi iletişim seminerleri yapıyorum. Zaten bu işin danışmanlığını da yapıyorum.
Peki bu görüşlerinizi seminerlerde paylaşıyor musunuz efendim?
peki gelen hasta, gelen kişilere, sizden yardım isteyen kişiler, kadınlar sizin bu görüşleriniz karşısında ne tepki veriyorlar?
Gayet de düzgün karşılıyorlar. Çünkü birçok kadın hangi kadınla aldatıldığını bilmeden kuşku içinde ve hasta evinde şu an.
Siz kaç yıllık evlisiniz?
Uzun evliliğin sırrı peki çok eşlilik mi?
Rica edebilir miyiz?
Uzun evliliğin sırrı sadakat. Uzun evliliğin
Ama çok eşlilik olduğunda sadakat olmuyor.
Cümlesini bir bitirse de.
Uzun evliliğin sırrı bir kadının eşine teslim olması. Uzun evliliğin sırrı bir erkeğin karısına Allah'ın emaneti gibi davranması. İki sırrı var. Bir üçüncü sırrı yok bunun.
Peki siz çok eşliliği sadece erkeğe verilmiş bir lütuf olarak mı görüyorsunuz?
Hayır.
Mesela aynı şeyi bir kadın olarak, bir kadın da dese, e, ben de çok eşli olmak istiyorum dese, buna nasıl yaklaşacaksınız? Kendi profesyonellik alanınızda yorumlar mısınız lütfen?
Şimdi benim bu söylediklerimi ben sanki hiç yıllardır bu konuşulmuyor ve yaşanmıyor gibi ortaya çıktı ama ben zaten iki, bir dakika cevap vereceğim.
Ya bir kadının böyle bir hakkı var mıdır diye soruyorum size.
İki, iki yıldır zaten bu görüşlerini savunan biriyim. Hiç de çekinmeden bunu anlatıyorum. Kadının böyle bir hakkı yok. Ayrıca bu konuşmaların benim bir erkeğe verdiğim hak değil. Dinen olan ve uygulanan bir durum zaten.
Bir sözünüz var. Eğer bir erkek ikinci eşi, üçüncü eşi alıyorsa ben onu alkışlıyorum.
Adaletli oluyorsa, eksik söylediniz. Bir erkek iki ve üçüncü eş almışsa kanunen Ve yasal olarak da üçün adaletli davranıyorsa nafaka noktasında, barınma noktasında ve kaldığı gün noktasında tabii ki bunu alkışlıyorum ama bunu yapacak erkek yok.
Yok diyorsunuz. Peki bir şey daha öğrenmek istiyorum. Açıklamanızda diyorsunuz ki boşanmaların yüzde sekseni aldatmadan ve dayaktan kaynaklanmıyor diyorsunuz. Bu durumda Türkiye'deki kadınlar boş, e, aldatmayı da dayağı da kabullenmiş mi oluyorlar?
Evet, aynen öyle. Hepsi kabullenmiş ve hepsi şu an oturuyor ve sesini çıkarmıyor. Çok doğru.
Yani hiç dayak yediniz mi eşiniz?
Hayır, yemedim.
Kabullenir misiniz böyle bir şeyi?
Bence de şiddetten öte psikolojik şiddet şu an birçok kadına uygulanıyor. Hiç kimse bu konuda sesini çıkarmıyor.
Peki eşiniz size dayak atarsa ben hak etmişimdir gibi bir düşünceye sahip olur musunuz?
Hayır, ben o yazımda bahsettiğim gibi çok konuşup dayak yiyen kadın kısmına asla geçmem.
Yani kadınlar çok konuşurlarsa dayak yiyebilirler, bu normaldir.
Dayak yiyen kadınların yüzde sekseni dillerine hakim olamadığı için dayak yiyor. Çok doğru. Yüzde yirmisi psikolojik problemi olan eş bir eşe sahip olduğu için dayak yiyor.
Diline bir kadın nasıl hakim olabilir, bize anlatabilir misiniz?
Bir anne çocuğunu nasıl dövebilir? Bana bunu izahını yaparsanız ben de size bunu anlatabilirim.
Yani örnek verebilir misiniz? Ne yaparsak dilimize hakim olmuş olur.
Şimdi bir anne üç yaşındaki çocuğunu dövebiliyor değil mi arkadaşlar? Peki o anneye şunu sorabilir misiniz? Çocuğunu sevmiyor musun? Ne cevap alacaksınız?
O çocuk üç yaşında hanımefendi.
Seviyor. Veya on, on yaşında, hayır on yaşında bir çocuğu dövebiliyor. Demek ki
on yaşındaki bir çocukla yetişkin bir kadını nasıl bir araya e, tutabiliyorsunuz?
Ya bir sözünü bitirse de. Peki kadın bu durumda çocuk yerine mi koyuyorsunuz kadını?
Aynı şeyi sordum zaten arkadaşlar.
hayır, şunu söylemeye çalışıyorum. Diyorum ki arkadaşlar, bir kadının dayak yemesi sadece karşısında güçlü olan şahsı tahrik etmesinden öte bir şey değil. Çocuk da anneyi tahrik ediyor ve an- çocuk anneden dayak yemiyor mu arkadaşlar?
Bir de çocuğun anneden dayak yemesi normal bir şey mi?
Anormal, anormal, bunu söylemeye çalışıyorum. Demek ki ortada güçlünün güçsüzü alt ettiği durumlar var bu.
Siz ama var olan durumu yasal hale getirerek sorunu çözelim diyorsunuz. Peki bunun hem medeni kanunumuzdaki yeri hem de kadınların ruhsal hayatındaki yeri konusunda ne söyleyeceksiniz?
Bakın, psikolojik danışmanlık merkezleri ve uzmanlık, bu konuda uzmanlık yapan bütün arkadaşlarım çok iyi bilirler ki bize başvuran çoğu kadın psikolojisi bozulmuş, eşi tarafından aldatılan veya eşi tarafından psikolojik şiddete maruz kalan hanımlar.
Yani bir kadına, pardon,
Dolayısıyla bunun yasallaşması demek ve zinanın suç olması demek, şu an yaşanan birçok gayri meşru ilişkinin meşruiyet kazanması, on tane yaşanıyorsa bunun ikiye düşmesi demek.
siz bir kadına diyorsunuz ki aldatılmayı baştan kabullenin.
Bunu kabul etmeseniz de aldatılıyoruz. Bu bir gerçek. Aldatılıyoruz arkadaşlar.
Bunun yerine erkekleri aldatmamaya teşvik etmeye çalışsanız.
Var. Onu sormak istiyorum da.
Buyurun. Bir erkek karısını aldatırken bana sormaz, merak etmeyin arkadaşlar.
Bir şey söyle, bir rivayet anlatılıyor.
Evet.
Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'in kızı Fatma evleniyor Hazreti Ali ile ve Hazreti Ali ikinci bir eş getiriyor.
Evet.
İkinci bir eş getiriyor ve bunun üzerine kızı Hazreti Fatma diyor ki ciğerim yandı.
Evet.
Yani Peygamber Efendimiz'in kızı bile kabullenemezken bu dünyanın insanları yirmi birinci yüzyılın kadınları nasıl kabullenecek?
Birçok kadın metresi de kabul ediyor. İkinci eşli arkadaşlar. Bunu yapan yapıyor. Bu konuda ben konuşuyorum diye şu an bütün kameralar bende ama yaşayan birçok kadın var. Bunu bizzat yaşayanlara sorun bence.
Peki son bir soru.
Efendim.
Bana dediniz ki telefonda sıkıntıya düştüm. Yani bu açıklamalar yüzünden sıkıntı.
Çünkü ben iki yıldır habername nokta com'da çok eşliği çok açık bir şekilde işliyorum. İki yıldır bu gündeme gelmedi. Seçim arifesinde geldi. Doğru bulmuyorum. Teşekkürler.
Peki seçim hükümetten mi tepki geldi?
Sağcı yazarlardan çok ciddi tepkiler var size.
Hiçbir yerden tepki gelmedi.
Feminist yazarlardan.
Olabilir. Ben feminist, ben veriyorum.
Herhangi bir cevap verecek
Ben feminist bütün yazarların karşısındayım. Beni sevmek zorunda değiller zaten, ben kendilerini sevmiyorum. Teşekkürler.
Antifeminist olarak mı tanımlarsınız kendinizi?
Anti-feministim, evet.
Peki kadın haklarını koruduğunuzu mu düşünüyorsunuz böyle?
Evet, Fatih ve Eyüp belediyelerine danışmanlık yapan Sibel